Atakum Belediye Başkanı Serhat Türkel, kentte kırsal kalkınma çalışmalarına son hız devam ediyor.
Oyumca köyündeki İsmail kardeşimize, İsmail abimize bu araziyi bize ekip hazırlayıp sürüp bu hale getirdiği için ve bu konuda da koruma ve kollama noktasında da destek verdiği için kendisine de özellikle Atakum Belediyesi ve Belediye Başkanımız adına da çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık.
Başkan Türkel'in başlattığı çalışmalarla Karaoyumca Mahallesi'nde bulunan dört buçuk dönümlük arazide fiğ ve yulaf bitkileri bu yıl ilk kez karışık halde ekilerek yem bitkisi üretiliyor.
Bu arkamızdaki alan örnek çalışma yem bitkisi alanı. Ee, ekiminde olduğu gibi hasatında da üreticilerimizle birlikte çalışmamızı yürüttük. Birim alandan en fazla ürünü elde edebilmek için karma yem bitkisi olan fiğ ve yulafı birlikte ektik bu sene. Hayvancılıkla uğraşan çiftçilerimize hem protein açısından hem de e, karbonhidrat açısından zengin iki ürünü birlikte üreterek onların hayvan beslenmesindeki farkı deneyimleyerek yaşamalarını sağlamayı hedefledik.
Hayvancılıkla geçimini sağlayan ailelere nefes aldıracak çalışma için belediyenin Kırsal Hizmetler Müdürlüğü ekipleri yoğun mesai harcıyor.
Atakum Belediyesi'nin çalışmasında fiğ ve yulaf karışımlı bir bitki ürettiler. Çok verimli bir bitki olduğunu düşünüyorum. Biz de ilerleyen günlerde diyelim bunu çoğaltarak çalışmayı düşünüyoruz. Yaklaşık ben yirmi dönüm kadar bir fiğ ve yulaf karışımı bir yer ekmeyi düşünüyorum. Verimini güzel gördüm.
Belediye ekipleri ayrıca dokuz dönümlük arazinin dört buçuk dönümünde un yapımında kullanılan kara kılçık buğdayı ekimi gerçekleştirecek.